Peki nedir bu galu bela elestü bi rabbikum olayı? Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala insanın nasıl yaratıldığını, niçin dünyaya gönderildiğini, dünyadan sonra nereye gideceğini ve akıbetinin nasıl olacağını beyan etmiştir. Allah Teala insanları yeryüzüne göndermeden önce zer aleminde onlardan bir ahit aldı, bir söz aldı. Bu bütün insanlar için geçerli. Çünkü o alemde insanlar bütün maddeden soyutlanmış, mücerret bir şekilde bizim anlayacağımız dilde ruh halindeyken Allah Teala insanoğluna, Ademoğluna şöyle buyurdu: ben sizin Rabbiniz değilim. Bizler de evet ey Allah'ım sen bizim Rabbimiz. Bu bizim ile Allah arasında bir ahit, bir sözdür. Allah Teala'ya bu sözü verdikten sonra Allah Teala insanoğlunu, Ademoğlunu yeryüzüne gönderdi ve onları imtihana tabi tuttu. Hazreti Adem Aleyhisselam yaratıldıktan sonra bütün meleklere Allah Teala secde etmesini emretti. Meleklerin hepsi Adem'e secde etti. Fakat şeytan Hazreti Adem'e secde etmekten kaçındı ve dedi ki ey Allah'ım sen beni ateşten yaratmışsın, Adem'i topraktan yaratmışsın. Ben senin Rabliğini inkar etmiyorum. Ben kulluğumu inkar etmiyorum. Fakat ben Adem'e secde etmem. Allah Teala şeytanı kendi huzurundan kovdu ve sen artık kovulmuşlardan. Şeytan ise Allah'ım bana izin verirsen belirlenen güne kadar, belirlenen gün bazı rivayetlerde kıyamet günü olarak, bazı rivayetlerde Hazreti Mehdi Allah zuhurunu acil etsin zuhuruna kadar e, gün ve yevm-i melum olarak belirtilmiş. Şeytan Allah Teala'dan izin aldıktan sonra şöyle arz etti. Ey Allah'ım ben senin hak yolunun üzerinde duracağım ve sana doğru gelmek isteyen, sana yönelen, hidayet olmak isteyen kullarını yoldan saptıracağım. Onları yoldan çıkartacağım. Fakat muhlas kulların hariç. Muhlas kullar Allah'ın ihlaslarını onayladığı kullardır. İnsanoğlu Allah Teala'ya söz verdikten sonra, ahit ve muahede gerçekleştikten sonra yeryüzüne gönderildi ve şeytan da insanoğlunu Allah'a yönelmesini engel olmak için kıyamet gününe kadar çalışıp çabalamaktadır. Peki insanoğlu niçin yaratıldı? Bizler niçin yaratıldık? Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki biz bu Kur'an'ı dağlara indirseydik dağlar paramparça olurdu. Bu Kur'an'ı insana indirdik. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in hakikatini, bu Kur'an-ı Kerim'in manasını anlayabilecek ve onu kaldırabilecek kapasiteye sahip olan insandır. Dağlar kaldıramaz. Miraç olayına bakacak olursak Allah'ın salat selamı Peygamberimize ve onun ehli beytin üzerine olsun. Peygamber Efendimiz miraca çıktığında Hazreti Cebrail Aleyhisselam'la birlikte bir noktaya geliyorlar. Cebrail arz ediyor, ey Allah'ın Resulü ben bundan sonra artık seninle birlikte gelemem. Gelirsem yanarım.
Yani artık bu benim ulaşabileceğim en son merhaledir. Bundan sonra artık insanoğlunun ulaşabileceği bir merhaledir. Ki Allah-u Teala insanoğlunu meleklerden daha üstün merhalelere, meleklerden daha üstün mertebelere ulaştırmak için insanoğlunu yaratmıştır. Ve insanoğlu Allah-u Teala'nın isimlerini ve sıfatlarını en güzel şekilde tecelli edebilecek, kaldırabilecek güce ve kapasiteye sahip.